Halil İnce, gönlü yüce, alim, ilim yolunda, latif, mütevazi, davetkar. İnsan gönlüyle nice gönüller yapar. Lütufkârdır, mest eder gönülleri. Altından köprü olmuş o güzel gönül gülleri. Lal olmuş akşamlarda okunur güzel besteleri. Tanrı'dan gelen yetenektir şakıyan kanun sesleri. Işığında yakar derin bilgiyi, namelerinde yaşatır bu güzel sevgiyi. Kendini adamış, bu aşkla yanmış. Öğretmenlik, eğitmenlik feyzine ulaşmış. Profesörlük yakışır bu çabaya genç yaşta. Rahatını değişmiş her günle, her yaşa. Ülküsünde, yaşamında musiki ve gönül dostları. Ey Halil Hocam, sevdiklerin ve bizlerle de sen çok yaşa.